Değerli veliler, sevgili öğrenciler, hepinizi Allah'ın selamı ile selamlarım. Hayatın her alanında ahlaki olan ve insanlar tarafından beğenilen tutumların temelinde değerler bulunmaktadır. Örneğin korkaklık yerine cesareti, kabalık yerine nezaketi, gaddarlık yerine merhameti, haksızlık yerine adaleti tercih etmemizin sebebi sahip olduğumuz değerlerdir. Değerler, insanı insan yapan ölçütlerdir. Hoşgörü de sahip olmak isteyeceğimiz değerlerden biridir. Mensubu olduğumuz ve değerlerimizin belirleyicisi İslam, prensip olarak affı, sevgiyi, hoşgörüyü ve uzlaşmayı tercih etmiştir. Peygamber aleyhissalatü vesselam, Müslüman başkalarıyla hoş geçinen ve kendisiyle hoş geçinilen kimsedir buyurur. Allah haksızlık edenleri sevmez. Affedip uzlaşanları sever ve ödüllendirir. Zira hoşgörülü olmak, insanları affetmek büyük meziyettir, büyük insanların işidir. Allah'ın elçisi hiçbir zaman nefsi için öfkeye kapılmamış, intikam almamıştır. Ancak Allah'ın yasaklarının çiğnenmesine ve adaletin bozulmasına da müsaade etmemiştir. Doğru iletişim ve sağlıklı ilişkiler kurmanın en önemli kurallarından biri hoşgörülü olmaktır. Hoşgörü vurdum duymazlık değildir. Hoşgörü kendini bilmektir. Hoşgörü haddini bilmektir. Hoşgörü çağın getirdiği sorunların, açgözlülüğün, doyumsuzluğun, sevgi yoksunluğunun, güvensizliğin çaresidir. Her türlü iletişimin olmazsa olmazıdır. Aslında Yunus Emre'nin "Yaradılanı hoş gör, yaradandan ötürü" sözü konuyu en veciz şekilde özetlemiştir. İnsanlar arasında sevgiyi çoğaltmak, kin ve nefreti ortadan kaldırmak adına hoşgörünün hayatın her alanına yayılmasını dilerim. Hoşgörülü olmak ve hoş görülmek duası ile Allah'a emanet olunuz.